Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte etkinlik köşemin turunu, yani etkinlik köşem nasıl, nasıl bir yer, böyle etkinlik köşemi tanıtacağım. Ben bir etkinlik köşesi yapmıştım. Zaten onda squishy videosu yapıyoruz videosu paylaşmıştım. Onu da gidip izlerseniz bu videodan sonra çok sevinirim. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geneli bu şekil. Az önce çektim zaten geneline. Şöyle şu şekil. Şu birazcık üstlere gidelim. Bakın duvarlarıma. Şurada Best Friends'li bir şey yapmıştım. Şu ders programı ise e, eski ikinci sınıftan kalma. Ve o saat, evet, saat on bir gösteriyor ama şu an saat on bir değil. Yani şu an saate bakmadım tam olarak. Ee, bu saat bozuk arkadaşlar. Donmuş bir bozuk saat. Bunu tamir ettireceğiz. Neyse, konumuz bu değil. Şimdi baş-, başlayalım. Burada bu şekilde piyanom var. Ee, başlangıç için böyle bir piyano aldık. Azıcık saygı. Lütfen saygı, yeni başlıyorum. Hatta size bir çalarım. Ama arkadaşlar lütfen gülmeyin çünkü yeni başlıyorum. Azıcık saygı yani. Sonra burada kromili kalemliğim çok tatlı. Böyle anahtarlık yapmıştım kendimce. Şimdi içindekileri de göstereceğim. Kromili not defteri. İçinde kromili kalem de olacaktı ama onları diğer kalemliğime koydum. Belki gösteririm ya da göstermem. Zaten herkes biliyordur o kromili kalemleri, göstermeme gerek yok o zaman. Kromili cetvel on beş santim. Şöyle bir kalem. Şöyle tükenmez kalem, kırmızı ve siyah. Kromili kalemliğim de bu şekildeydi. Buraya geçtiğimizde çok tatlı mı tatlış Hello Kitty and Friends karakterlerinden oluşan bir defterim var. To do list. Evet, neyse. Başlangıcı da bununla yapmıştım zaten, tatlış bir hoş bir görüntü olsun diye. Ve Powerpuff Girls'te en sevdiğim karakter. Tada, Bubble. Ay Bubbles diyorum. Blossom. En sevmediğim ise Buttercup. İkinci en sevdiğim zaten bir tek kaldı. Bubbles. Bubbles. Bununla karşılaşmış, karşılaştırmıştık Squishy iPad'imle. Diğeri kazanmıştı. Yeni yaptım. Böyle Hello Kitty and Friends'le karakterlerinden oluşan yine bir defterim. Bu stickerlarına var. Neredeyse hiç harcamadım ama harcadığım bir iki şey oluyor. Kuromi bölümü. My Melody bölümü. Burası karışık gibi bir şey. Ha, burası karışık. Diğeri de karışık bir bölüm. Ya da Hello Kitty mi bilmiyorum. Olmadı. Neyse, burası karışık bir bölüm. Burası Hello Kitty'ye ayrılmış bir bölüm. Burası My Melody'ye. Zaten kalmadı. <laughs> Evet, yine şurada da böyle bir defterim var. Ama o bitti. <laughs> Şu kodlamayı e, okulumuzda kitap fuarı açılmıştı birkaç günlüğüne. Oradan aldım. Dördüncü sınıf test kitabı aldım. Üçüncü sınıfa gidiyorum ama ben dördüncü sınıf önerdi bize. Ee, burada da yine kitap, bunları da kitap fuarından aldım bu hepsini. Bu e, cephelerde Mustafa Kemal, Graham Bell, Galileo, böyle kitaplar var. Yani merakım olduğu için aldım kitap fuarından. Böyle böyle kitaplar. Evet arkadaşlar, şu an kapattığımı bilmiyordum. Neyse. Şimdi arkadaşlar kapattığımı bilmeden çektim. Şimdi arkadaşlar e, buraya geçtiğimizde de şu şekilde şurası böyle. Evet arkadaşlar, tripod, YouTube tripod. Posca kalemle böyle bir şey yapmıştım. Ee, böyle videolarımı bu şekilde çekiyorum. Hemen kapatalım. Sulu boyam var. Böyle askılıklar var. Burayı birazdan göstereceğim. Son bir tane kaldı. Daha odamın her yerine yapıştırmıştım. Burada delgeç. Burada böyle kalemlikler var. Şunu öğretmen bize hani karne hediyesi olarak verirler ya, yanına da şeker vermişti. Böyle ikinci sınıfın bitiminde öğretmenimiz böyle bir uçlu kalem vermişti. Şöyle su kaşeli kalemler, Sharpie, e, boyalar, boya fırçaları falan. Burada da e, şöyle bir set var Pirit markasının. Şöyle pastel boyası, kuru boyası yok, sulu boyası. Bir de ne var? Pastel boyası, keçeli kaleme on ikili. Ee, sulu boyası da on ikili, hepsi on ikili. Bir de pirit var içinde. Zaten yapıştırıcı pirit. Burada bandım var. Burada da bir de makasım var. Burada da sinemadan gelen, sinemada hediye gelen böyle e, stickerler var. Yani burası bu şekildeydi. Ha bir de arkadaşlar burada tuz lambam var. Ve yurt dışından aldığım bir böyle bir şey var ama tadı çok kötü arkadaşlar. Allah affetsin, affedersin ama yani çok kötü. Bunu da babam bana Romanya'dan getirmişti. Böyle bir kinder, içinden bir sürü kat kat kinder yumurtası çıkıyor ve içinden oyuncaklar çıkıyor. İçinden oyuncak kalan oyuncakları biriktirmiştim. Hemen göstereceğim. Bazı minik oyuncaklarım falan da var. Şimdi gösteriyorum. Bakın arkadaşlar bu şekil.
Baby Alive'ın ay- ayıcığı ben bebekken almıştım. Baby Alive'ı doğum günüydü. Bu da hediye olarak çıkmıştı. Biriktirdim bunu da. Ve arkadaşlar çok tatlı böyle bir içecek. Kinder'den çıkan oyuncaklardan bir tanesi. Kinder'den çıkanları da biriktiriyorum. Başka Kinder'ler hani böyle kaşıklı yenilebilenlerden var ya. İşte bu beyaz olandı. Böyle alüminyum folyo paketli olanlardandı. Diğerinden değildi. Diğer sürpriz yumurtadan. Bu da kayıp balık Memo. Ben de bunun örgü oyuncağı da vardı. Yani bu şekil böyle çok tatlış oyuncaklar. Bir de şöyle bir süs var arkadaşlar. Bu şekildeydi yani, düştü, şimdi alıyorum. Detaylı halde bu şekil yani, birazcık bulanık gözüküyor. Kamerayı şey yapamadım bu şekil. İşte burada da bu şekil yani arkadaşlar. Çok anlatılacak bir şey yoktu. Ben birazcık detaylı gösterdim. Öyle üstünkörü geçmek istemedim. Bu şekilde arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öptüm, görüşürüz.